Roketimiz rampaya yerleştirildikten sonra aviyonik kapağı çıkarılıp ABS filament ile üretilmiş hakem altimetre yuvasına hakem altimetre yerleştirilecektir.
Tasarladığımız devre kartlarının güç girişleri anahtarlanarak roketimize monte edilmiştir. Görev yükü aviyoniği ise kontak anahtarı ile aktif hale getirilecektir.
Helyak ŞFL roket takımı motor montaj testi. Bütün alt sistemlerimizin montajı bittikten sonra prototip motorumuzu motor rayına yerleştireceğiz. Ardından tablo klipslerimiz sayesinde motor kapağını motora sabitleyeceğiz.